Evet sevgili seyirciler, işte Türkiye tartışıyor, Türkiye sokak eylemlerini tartışıyor. Yine söylüyorum, programın başında da söylemiştim. Bu sokağa inenlere sesleniyorum. Vallahi billahi kendi cebimden, maaşımdan ödeyeceğim. Ankara Kızılay Meydanı'nda, İstanbul Taksim Meydanı'nda otobüs kiralayacağım. Hepiniz binin otobüse. Hadi bakalım Kobani'ye kaç kişi gidersiniz? Sokağa inmek mi daha kolay? İşte o otobüse binip de Kobani'deki Kürt vatandaşlarını korumak mı daha kolay? İşinize gelince kahrolsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti diyorsunuz. İşinize gelmediği zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusu, hadi göreve Kobani'ye girin diyorsunuz. İşinize geldiği zaman Kurtuluş Savaşı'nda biz de katıldık diyorsunuz. Elbette katıldık Kürtler de. Ama işinize gelmediği zaman işte o savaşın komutanına dil uzatarak, o savaşın komutanının kafasını koparıp ayaklar altında yakarak e, bir fotoğraf veriyorsunuz tüm dünyaya. Yok öyle bir şey. Bir dakika lütfen, herkesin bu ülkede değeri vardır. Sizin değeriniz varsa herkesin değeri vardır diye düşünüyorum. Evet.